Bu maçı kazanmak
Abi YouTube'a video atsana abone okuyorum diye sadece. Legoo e, abone okursa video biter. Hey, hey guys, hey how think man?
Yo.
Can you hear me guys? Hey guys, can you hear me? Ama video bitmez.
No.
<laughs> Çerçeve şart oluyor. Olacak ya. Bir şey diyeceğim. Kamera daha kaliteli değil mi şu an? Yayın nasıl? Yayın nasıl kalitesi? Belki sekiz bin bitrate yayın yapıyorum. Pingim sabit. Bilgisayarım kasmıyor. Nasıl?
Yemin et.
Aynen.
Hey up.
Kanka şurayı fight yanıyorum lan. Yanıyorum oğlum. Bombaya bak be.
Oğlum mermi ne giriyor lan yeni internetle?
Harbi mi?
Maybe behind. Maybe behind.
Midlurk'e dikkat etsene. Midlurk'e dikkat etsene.
Rob gelir mi?
Geldi.
Oğlum mermi kendi gidiyor oğlum. İnternete bak. Mermi kendi gidiyor.
Rope.
Bismillah iki gündür oyun oynamıyorum. Bir tane D M attım.
Rops Rops.
Biliyorum Rob.
Bir beş Rops.
Oğlum neydim bile daha şey gidiyor lan. Düzgün gidiyor.
Değil mi? Bence de. Kanka adam hile.
Harbi mi? E plant bir.
Bir bir.
Oğlum fena uçuyor lan. Bunda daha hızlı uçuyor. Daha hızlı uçuyor. İnternete bak. Oğlum direkt uçuyorum. Maç bitişi bir versus bir. Eray kanka. Bugün değil başka bir gün. Tamam mı? Bugün değil ama. Yine sözüm olsun bir gün yaparız. He, sen real life bir versus bir. Kanka onun için ben e, konuştum. Kafesi ayarlatıyorum. E, boks eldiveni olsun istemiştin sen. Vuruşlar yumuşak olsun diye. Yok öyle bir şey. Direkt Muay Thai yapacağız. E, Muay Thai ne bilmiyorsan git bir araştır. Dirsek mirsek tekme şey. Tamam haberin olsun. Vazgeçmek istiyorsan bu son şansın Eray. Bir gerildim şu an bu arada haberin olsun ya.
Hey.
Hemen. Bir tane öldü var. Trade'im alırsın kardeşim. Helal.
Oğlum mermi daha iyi gidiyor oğlum. Ulti bile gidiyor oğlum bu internetle. Ulti bile gitti. <laughs> Sanki var ya yıllardır Valorant oynuyormuşum gibi. Yani kaç gündür oynamıyorum. Sanki yıllardır hiç ara vermemişim gibi oynuyorum kanka.
Kanka sen zaten bu oyun için yaratılmış bir insansın ha.
Şey gibi askerden yeni gelmiş gibi oynuyorum kanka.
Helal.
Yavuz şeyi koyalım ya bu arada. Ee, Keriman'la yerel yaptık ya. Yeni evden e, Tokmak Kafayla ilk yayın diye YouTube'a yükleyelim onu. Bu da yeni evden ilk maç diye bunu da yükleriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Videolarımızı beğenelim.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorum atmayı da unutmayın lütfen.
Yorum atmayı da unutmayın.
Nice shot, dude.
Kanka adam çok sinirli Stinger'la ama sen daha hızlısın kanka.
Oğlum bak oğlum bir şey diyeceğim. İnternet mermi gidişini etkiliyor herhalde ya.
Etkilemez olur. Kanka adam girdi.
Sana girdi galiba.
Uy.
seksen vurdum. Ya. Ya oğlum gitmiyorsaydı pikliyor nade attım halde enayi ya. yüz sekiz vurdum. Ee, Sage is solo.
Oh.
Aa, aa, solo.
Line up.
Aa. Oğlum dash attı olmadı.
Bizim Phoenix deli kanka.
Kanka akıllı Phoenix kaç tane var şu oyunda ya Punky'den başka? He?
Desen.
Batu gibi Batu bile Phoenix'i e, Batu da kullanıyor. Ben bile mal gibi oynuyorum kanka bu Euro'yu.
Kanka sen pissin. Neyse. Adam bela.
Adam bela attı ya. Raze diff net yani baksana bizim Raze'e bak sekize bir gidiyor. Karşıdaki altıya üç gidiyor.
Eko avcısı bizim Reis.
Adam biri vurmuş bu el bela attı ya. Enayi seni vurdu be de bela attı ondan sonra. O zaman ben buna operatör alayım fast pick yapayım. Evet. Ayak yedi o.
One.
Ayak yedi. Oyun, el sonra bakın. Bak ayak yemişti. Tek yedi öldü. Oğlum yani bu internette de mermi bir başka gidiyor ya.
Canazdı.
Yani
Aynen kanka. Bir daha beni zıplatırsan.
bak şimdi bak adam oradan çıkamaz mesela. Çünkü yeni ev.
Kol atıyor, kol atıyor.
Nereden kol atıyor? Soldan mı?
Sağımda, sağımda.
Oğlum nereye at? Aa kol atıyormuşlar be.
Lan yalan mı söyleyeceğim? Yalan mı söyleyeceğim ya sana kanka?
Oğlum tamam vuramadım lan. Lan! In rope! What the fuck? Incoming rope! How can possible? What the fuck man? How doing guys? How can possible? Oğlum adam nasıl rope'dan geldi? Bizimkiler Heaven'da değil mi?
Adam senin roptan
Coming in.
Oğlum e, solumdan vurdu, nereden gelmiş olabilir?
Um,
Oğlum nereden geldi oğlum? What the fuck man? What the fuck? Hey guys. What the fuck man?
Shush, man, shush.
Aa benim Radiant maçım bu.
mı yaptın ya?
Oğlum hepiniz...
Evet.
Hey guys. Oğlum bunu niye de uçlamadık? Adam Phoenix Reyna...
Shush! Stop shouting! Shush!
Ananı s**eyim senin. Oğlum ne diyor oğlum bu?
Ne diyor lan bu sana?
Oğlum split oynuyoruz. dört aggro oynuyoruz.
<laughs> Allah'ım.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi.
Kankacım görüşürüz. Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Bye bye.
Gel B'yi kaldıralım gel.
One thing.
Heaven geldi, kaldıramayız.
One's one forty. Woman.
Al o zaman ben kaldırayım.
One rope maybe.
Could be ropes, watch out, man.
Burada olsa çıkardı ya.
Nice.
Good job bro, good job. Maybe last rope, you know, maybe last rope. I am jumping rope. Rope is clear bro. Rope is sector clear.
Sector clear.
Sector clear. Bomb is down. Hey Evan bro.
Alex bir daha avlama.
Guys, guys please communication. Can you talk?
Shush, please! Shush, man, please.
Oğlum adam şuş diyor şuş.
What is shush man? What is shush?
Yeah, you're shouting, man. It's not funny. Just stop being weird. Just play the game, man. Stop being toxic.
What is shush?
He's weird.
What is shush man? What does it mean?
You can just get you can just get reported, man.
Yes.
I don't care.
You reporting me? Why?
Adam Valorant bakanını report ediyor oğlum.
You reporting me? Why?
You're a little close.
Why?
You're way too close to your mic.
Aa bu konuşmasın oğlum.
I am streaming?
Yes.
How do you know?
Because I heard.
What?
I hear.
Diyor oğlum bu.
Nereden biliyor oğlum yayında olduğumu?
Ay ear ne bakayım.
Şuş ne oğlum? Sus demek istiyor bana herhalde.
<laughs> Kanka shouting'i şey şşş, anladın mı?
Küfür mü ediyor bana yani?
One A.
Aynen kanka.
Phoenix A pushing.
Çenenin o marul kafanı s-
Ağır girerim ama bak. Lan ne oldu lan?
Phoenix A pushing.
Lan!
Ne oldu oğlum?
Oğlum adam yüzüme robot attı.
Bu ne oğlum? Oo. Maybe up, maybe up. Bu wall ne oğlum? What a wall. What is wall? Atlayayım mı lan chat? Atlayayım mı?
Demeyin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Planting on A. Planting on A.
<laughs> One mid.
Sen rezilsin.
One more C T. C T minus eighty.
Kanka ya.
Sen bir rezilsin.
Kafamda kurduğum şey olmadı ya.
Try to kill him, then you can do
One A, maybe one come, one up maybe.
You got flash, you got this, Robs. Nice.
Nice.
Defuse, defuse.
Adam T B'den gelmiş.
ten H P. Oha.
Gotta stick it, you gotta stick and fake and make him swing on you and then pull out. Yeah, you just keep it. There you go, bro. Good shit, man.
Nice.
Are you mentor?
Good job man. Good job. You fucking too strong player. Oğlum bir şey diyeceğim. Zıpladım. Şey Q'yu patlattım ya, ateş edecektim. Beni o kadar geri ittireceğini beklemiyordum. Beni duvarın dışına attı oyun ya. Lanet olsun dostum. Oğlum beş senedir Raze oynuyorum. Şunu çözemedim hala ya.
Well, Phoenix, you wanna.
Close close. Close the wall.
Nade up, nade up, nade up.
One B, one B. Sage heal behind you. Please.
Yeah, I will.
K B, K B, K B, K B. To be main, uh, at least.
I need heal.
Ananı s**eyim.
I need to wait forty seconds.
Uh, three B main, all B main.
Oğlum yeni interneti görüyorsunuz mu? Flick attırıyor ultiyle.
He dash to side.
Görmediniz değil mi adamı? Ha ha.
on saniye. Sana vereceğim.
Çünkü benim internet çok hızlı. Ver bana kanka.
Tamam. Bu orospu.
He hit me in the smoke.
Ver bana.
Aa.
Hadi ver bana.
Yedi. Bekle oğlum, yirmi beş saniyesi var.
Anasını kanka gidelim koruyalım o zaman.
<laughs> Koruyalım bence de. Olur.
I'm small.
We can save bro, you know.
Oğlum ben de bu aim varken save'lenirim ama.
One city. One B main, one city.
Bir main'miş kanka.
Side.
Çok iyi nade. İlk sol.
One side.
Aa. Kardeşine güvenmedin. Infodan
Güvenmedim kanka. Senin gibi salağa niye güveneyim oğlum ya?
<laughs> Salak mısın oğlum? Ne zaman yanlış info verdim?
Kanka pardon, ben el, el gidince bir sinir oldum ya. Özür dilerim. Ani çıkıştım ya. Yorgunum falan yanka taşındım maşının ev işleri falan.
Tamam ben tamam alacağım.
Kusura bakma valla. Kanka harbiden özür dilerim. Affettin mi?
Tamam tamam ben alacağım şeyi.
Sen affetsen orada, affetmesen ya.
Are they pushing?
Give me, uh, B one, B one, B one.
Heaven pushing. Hadi oğlum Beyoğlu niye kimse gelmiyor?
Geliyor oğlum.
B B B.
<laughs>
Kanka şaka mı bu? Şaka mı oğlum bu? Bu ne amına?
One, one is coming late.
Aa.
I'm gonna flank.
Neyse, just chill man.
Kanka it's just chill man. It's just game.
<laughs> New, new home, eh, new mentality, new Lego mentality.
New home, new adventures, yeah.
Just chill man. It's just game bro.
Just yes, it's just game, bro.
Spike dropped.
New home, new life, new mentality, you know bro.
Yes bro. <laughs>
<laughs> Nice rush bro.
And they're going there.
<laughs>
Just gotta block him and mute him.
Omzunda bir şey var aynen. Benim yalan bu.
Oynasın da bakalım.
Sence nereden gelecek? Tecrübeni konuştur.
Heaven.
Adam Heaven'dan gelecek bence.
<laughs> Nasıl bildin lan oha kanka? O adam güzel gerçek.
Nice. No.
Nice bro, nice. You are clutch master. Oğlum yılan uğurlu geldi lan.
I just, I've never really played Phoenix, so I don't know.
Someone drop, please.
Phoenix seni mutelemiş mi? Hey
I think
I'll drop you, bro.
Phoenix, uh, Phoenix, can you hear me my brother?
pick it.
He mute you.
Lena, why why he mute me?
Huh? What'd you say?
Why he mute me bro? Uh, you can say him open mute and uh, we are communication and just win. Fast win, okay? I am top fragger man. Why he muted me? I can't understand. İngilizce görüyor musun? Bitirdim ya, bitirdim kanka.
Kanka sen bitirdin harbi. Kanka adamlar bek.
Oha, heal var mı? Heal var mı? Tamam gerek yok.
Var var var.
Oğlum jet jet'e lan. E, bizim jet mi o? İşte geliyor. Özel harekat.
Amına.
Hop buradayım. Bir tane en arka.
Aa adam. In smoke, in smoke.
Kırık mı oğlum o duvar?
Evet. Helal lan sana.
Oğlum mermi bir güzel gidiyor kankacım ya. Yani.
Sen var ya.
Huh.
İyi oynuyorsun ha oyunu arada.
What the fuck man? Sage is heaven, he playing contact, what the fuck man? Hadi kanka alırsın böyle belki.
She drop probably.
Oh güzel kaldırdın ha adamı.
At the cross, at the cross.
Kanka kaldır.
Two, two heaven, two heaven.
Aa öldü diye bıraktım lan.
Ya kanka sanki vurabilecektim, bir tane dink attın diye sen de.
He flanked me. I almost turned on him. He's a hundred, minus a hundred.
I I'm gonna get him.
Oğlum aksana bak aynı benim gibi lan.
Nice.
Aynen.
This guy is one.
Minus fifty on Sage and minus twenty.
Ona vurdun.
Dude, this guy just choked on me
Helal lan Berke. Oynuyorsun oyunu. Bir
Thanks
so
bir oyun oynuyorum bir de
man.
hard. Oh no.
benim.
Bir de senin aynen.
Aynen. Uçuyorum evine kanksım. Uçuyorum evine. Hazır mısın?
Bakalım. Kaldırayım mı seni?
Kaldır lan.
Tamam.
Right.
Oh wow. Two main, two main. One more.
One H P, one twenty on Jett.
Sorry.
Um, oh, oh, out of the smoke.
Wait wait. Oğlum.
This Jett's one twenty, he didn't heal.
Bana da aynısını attı.
Oha! Oha!
Bana da aynısını attı.
I guess there's better deagles, bro.
Yemin ederim aynısını.
Yeah.
What the fuck oğlum? Oğlum mermi güzel gidiyor Berke, şakasız diyorum sana bak.
Oğlum İstanbul'dasın artık.
Just right. Oh my god, there are four B, I think.
Zıpladı. dört B diyor oğlum. dört B diyor. Girme.
Yo, go away, go away, go away now, go away.
Gray, sir.
Grab on bridge.
Nasıl dört B oğlum? B boş.
P bomb, P bomb.
Oh, shit.
Hey, come B.
Geliyorum geliyorum.
B.
B? Okay.
B B B go.
Can you wall here?
Ya nereye geliyorsun ya?
I
Omen's one.
Ya nereye geliyorsun ya? Ulti basıp oraya mı gelinir ya? Git nereye gidiyorsan. Oğlum buraya niye koşmuyor, bana geliyor? Neyse just chill man.
Yeah, Omen's one H P, uh, drops.
What the fuck yani harbiden.
Germany.
Daha no.
ten H P, one H P, one H P.
Yes.
Nice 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 nice.
Hey bro.
Wait wait. I am sneaking up. I am sneaking up.
Yo, wait, wait, two, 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 two.
doksan sekiz vurdum kanka
Wait wait.
We, we
Alright, I'm waiting.
Heaven'a.
got, yeah, we got A flank. A flank.
Cut.
Önündekine doksan sekiz vurdum. Raze'e doksan sekiz. Öldü.
Oh, he's got an off, he's got an off.
C T A P.
Ananı avradını.
C T.
Up C T.
Deşi yok. <laughs>
Oğlum aa.
Oh, this guy kind of greedy.
This, this Phoenix is.
Nice. Last operator on city maybe.
Bizim Reyna'nın
Ay. Al suratını emote. Aa bak, al suratını emote yaptırabilirdik ya. Emote şeyimiz doldu ama. Bir tanesini silip ekletebiliriz.
No one long.
Oğlum kırın şunu ya. Nasıl kafasına gitmedi?
Or.
Nasıl kafasına gitmedi chat? Kafasındaydı tam nam ama sekti işte şey diye. Tuttum diye.
Yeah, yeah.
Hmm.
What's he doing, bro? Like.
<laughs>
Nice.
Ulti fail varken buna gerek var mı? Ulti miss.
Alright, G G, boys.
Bak fail, e, roket fail'i.
Well played.
E, roketin fail'i direkt Raze'in.
Love you, Phoenix.
Diğeri daha farklı şeyi isim geliyor arkadaşlar.
Love you too, bro.
Bunlar X yavaş yaşadı kanka, maç başladı.
Ulti miss. Bütün herhangi bir ultinin miss olabilir.
Ne yapacağız?
Harbiden kanka Radiant oldum ya. Lego tekrar Radiant oluyor.
<laughs> Kanka gelince ödemeyi yaparsın ya.
<laughs> Oğlum ya benim kadar Radiant olan başka yayıncı var mı Allah aşkına? Bana şunu söyle sadece ya. Yani başka bir seviyede bir Radiant'ım ben artık. Her yayın Radiant oluyor.
Helal kanka.